Link Eren'den herkese selamlar. Geçen akşam kısakta çok güzel videomuza karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda Backrooms'tayız ve Backrooms'ta ekranda görmüş olduğunuz gibi gençler Sünger Bob tarafından kovalanacağız ama değişik bir Sünger Bob tarafından kovalanacağız. Bakalım başımıza neler gelecek hep beraber göreceğiz. Her neyse, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup videoyu olarak işaret unutmayın. Bu videoda sizlerden şöyle gençler Ee, bir on yedi like bekliyorum. Eğer on yedi like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Şu anda oyunumuza geçtik. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Backrooms'tayız. Bakalım Sünger Bob bizi nasıl karşılayacak hep beraber göreceğiz. Abi çok değişik bir ortam var şu anda. Uzun zamandır da Sünger Bob korku oyunları da oynamıyorduk arkadaşlar. Bu da böyle iyi oldu yani. Hadi bakayım. Çıkışı aramaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah çıkışa bu-, e, bulabiliriz. Çok da değişik bir yer. Hocam aha şurası dümdüz. Şuradan bir bassak aslında çok güzel olabilir. Ses mi geldi? Bir saniye, yanlış anlamadım değil mi? Ses geldi. Oh! Bak bak. Sünger Bob buralarda bir yerlerde galiba. Ne oluyor? Abi Sünger Bob burada. Ee, korkmaya başladım. Allah! Oh! E bu bana saldırmıyor. Hey Sünger Bob. Bana saldırmayacak mıydın? Sünger Bob? Bir saniye, düşündüğüm şey değil değil mi? <laughs> Düşündüğüm şeymiş be. Oğlum niye don giyiyorsun? <laughs> Değişik bir Sünger Bob. Kolların nerede oğlum senin? Neyse. Oğlum bakmayınca hareket ediyor ya. Bak şimdi gördün mü? Bir de çok hızlı. Do! Tamam. Pardon. Pardon, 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 pardon. Sünger Bob, Sünger Bob sakin. Sakin ol. Ee, ben şimdi kaçacağım. Sakın gelme, tamam mı? Bak sana bakıyorum. Şöyle yapsak. Hoppala. Oh! Oh. Korktum. Harbiden korkutucu. Kaçıyorum. Gelme, gelme. Yokum. Hayır, hayır, hayır. Oo. Ya gelme işte ya. Gelme, gelme. Oğlum ben buna nasıl şey Backrooms'tan kaçacağım? Aa, şey, e, şurada çıkış. Ah tamam, şuradan varmış. Şuradan gidiyorum ben. Görüşürüz. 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 Tamam, şuradan gidebilirim. Şimdi şuradan şöyle koşsam. What the Tamam, gelmiyor galiba. Nerede? Ner- nereye gitti? Aa, kaybolmuş. Arkadaşlar gerçekten kaybolmuş. Burada kesin var ya. Kesin buralarda bir yerlerde bak. Oh! Oradaymış, tamam. Hey. Sünger Bob. Bak anlaşabiliriz kanka. Oh. Tamam. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Görüşürüz. Bir daha gelme. Buradan gelir mi acaba? Geliyor. Sıkıştık şu anda çok fena. Ama ben kaçacağım. Hayır. O garip sesleri çıkartıp durma artık. Ya nereden kaçacağız? Kaçacak yerim kalmadı. Tamam. Hayır, sıkıştım deme. Sıkıştım deme. Sıkıştım deme. Şöyle kaçıyorum ben. Görüşürüz. Oh! Tamam, sakin. Oğlum burada çıkış yok mu acaba ya? Dur, yine mi kayboldu? Harbiden gene kaybolmuş arkadaşlar. Gençler şu anda eğer bu videoyu şu an bu dakikasına kadar izlediyseniz hemen bu dakikayı yorumlar kısmına belirtin baba ve hızlı bir şekilde de istediğiniz bir yorumu aşağı yazın abi. İşte eline sağlık, güzel video olmuş gibi gibi istediğiniz yorumu aşağı yazın. O bu dakikayı etik-, e, etiketleyen ve gençler yorum yazan arkadaşlarımıza kalp atacağım, haberiniz olsun. Şimdiden herkese kolay gelsin hocam. Hepinizi yorumda <laughs> okuyacağım. Baba hayır, gelme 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 gelme. Gelme hocam. Bir de abone olmayı, bir tane de beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve gençler üç bin aboneye doğru gidiyoruz. Abone olursanız çok iyi olur. üç bin abone artık olalım yani yavaş yavaş. Çıkışı da bulamıyorum zaten. Çıkış galiba yok abi bu oyunda ya, bilmiyorum. Bir işaret falan da yok ki. Şuradan çıkın, şuraya gidin gibi gibi bir şey de yok yani. Böyle normal geziniyor şu anda. Oh! Neredeydi, ben görmedim. Sonunda karşılaşmayı başardık. Hocam ne yaptın, ne ettin ya? Uzun bir süredir konuşamıyoruz sanki Sünger Bob'cuğum. Sen de biraz oyun oynayak gel. Hop tamam, sakin ol. Sakin ol. Gelemezsin ki. Gel bakayım. Gel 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 gel. <laughs> Bekle. Bekle bir saniye. Hop. Oh! Her neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri olarak beni farklı videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.